Sayın Aydoğmuş, ne dersiniz hafta sonu yaşanan bu su krizine? 1 saat değil, 2 saat değil, 37 saatten bahsediyoruz. Müthiş bir mağduriyet söz konusu.
Şimdi o konuya geçmeden Eskişehirspor'la ilgili bir şey söyleyeyim. En yakın rakiplerimizden Karşıyaka şu an kendi evinde rakip takıma karşı 1-0 geride. Tirespor'du galiba. Umarız maçın sonunda da bizim istediğimiz şey olur ve içimize biraz olsun su serpilir.
Su demişken, <laughs> su demeyelim bence bu sıra Eskişehir'de çok su demeyelim.
Şimdi ben oturduğum muhit itibariyle bu kesintiyi de bizzat yaşadım.
Mağdurlardansınız yani.
Mağdurlardanım ki Çamlıca, Batıkent, Boyacıoğlu gibi büyük ve geniş mahalleler etkilendiler. Çok sayıda insan etkilendi. Tabii ki ben bunu şöyle görüyorum. Yani bu bir arıza. Yani beklenilen, istenilen bir şey değil. Aynı bir trafik kazası gibi, Allah korusun. Ama bunun şöyle bir de gerekçesi var. Rahmetli Selami Vardar belediye başkanlığı döneminde yapıldı bu kanalizasyon ve su sistemi. Dolayısıyla aşağı yukarı 40 yılın üzerinde bir geçmişe sahip ve ama şeyi bilemiyorsunuz tabii. Yani toprağın altında olduğu için, gözden uzak olduğu için anca bir yerlerden sular artık fışkırmaya başladığı zaman filan siz bir sorun olduğunu anlıyorsunuz. Skada sistem filan var kaçakları önlemek amacıyla ama yine de %20-25 dolayında da bir kaçak durumu var. Bu her yerde olağan bir şey. Bence en önemli noktalardan biri böyle bir depoda, ana depoda suların kesilip tekrar her şey yolunda gitse bile verilmesi, evlere su verilmesi sanıyorum 8 saatin üzerinde. Yani eski bu konuda insanlara belki bu kadar büyük olduğunu onlar da tahmin etmedi ama her ihtimale karşı bir gün olabilirmiş gibi, yani 24 saat sürebilirmiş gibi bir şey verselerdi, uyarı yapsalardı daha mümkün olurdu. Daha az insan mağdur olurdu. Şimdi işte akşam 10'dan sabah 6'ya kadar, 7'ye kadar filan deyince insanlar tamam nasıl olsa yarın sabah uyandığımızda çeşmelerimiz akıyor olacak güvencesiyle böyle bir işe giriştiler. Çünkü bu büyüklükte bir su kesintisinin tekrar suyun verilmesi, yani o basıncın, havanın alınması, boşaltılması, suyun borulardan tekrar geçmesi bir hayli uzun zaman alıyor. Bunu bu şeyle belli bir artı eksi zaman dilimi içinde yapmalıydılar uyarılarını ki insanlar o zaman ister istemez ya su depolayacaklar ya kovalara vesaire bir takım önlemlerini alacaklardı.
Şimdi ESKİ'ye yönelik yönetim zafiyeti açıklamaları, eleştirileri yapıldı. Siz bunu konuya katılıyor musunuz?
Yani arıza açısından değil, yani ESKİ'nin illaki tüm kurumlarda olduğu gibi aksayan, yanlış giden, daha iyi olabilecekken olmayan uygulamaları, metotları illaki vardır. Bu yönde eleştiriler de gayet normal. Çünkü 2025 yılında 36 saatlik bir su kesintisi hiç normal değil. En azından ESKİ palyatif bir takım çözümlerle buna biraz olsun çözüm getirebilirdi. Benim aklıma gelen şeyler tankerlerle su dağıtabilirlerdi. Yani bunun bu kadar uzun sürece anlaşıldıktan sonra herhalde ESKİ 4-5 tane tankeri temin edebilirdi. Bu en azından ESKİ'nin insanların mağduriyetini ne kadar önemsediğini gösterirdi.
Yapılan açıklamayı peki yeterli buluyor musunuz? ESKİ tarafından bugün bir açıklama yapıldı 37 saatin ardından arıza ile ilgili detaylı açıklama verildi, özür dilendi.
Şimdi arıza ile ilgili o detaylar verildi ama önceden öngörülebilirdi bir kısmı dediğim gibi. Sonunda da genel müdürlük olarak Eskişehir halkından özür dilemesi de güzel bir jest. Son olarak şunu ekleyeyim. Bu simülasyon diyorum ben ona. Su hayatımızda olmazsa ya da azalırsa ne büyük bir felaket olacağının bir simülasyonu gibiydi. Düşünün yani biz 36 saat mağdur olduk. Eskişehir'in bir kısmı tabii, hepsi değil. Ama ileride iklim koşullarıyla birlikte, iklim değişikliğiyle birlikte suların giderek azalması, yer değiştirmesi, saklanması diyorum ben ona. Yaşanacak mağduriyet su olmadan bir felaketten farklı değil.
Sayın Aydoğmuş, çok güzel bir noktaya parmak bastınız gerçekten. Bizi bekleyen, hatta şu anda yaşadığımız bir kuraklık söz konusu.
Tabii ki.
Buradan da biraz ders çıkararak kuraklığa yönelik bir an önce gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Hepimize de zaten bu konuda düşen sorumluluklar var. Bireysel olarak da sorumluluklarımız var. Suyun ne kadar kıymetli olduğunu herhalde bu 37 saat bizlere göstermiştir.
Gösterdi. Yani çeşmeyi açtığım zaman nasıl olsa su akıyor diye bakmamak lazım. Tasarruflu olmak lazım. ESKİ'nin de bu olaydan, bu tatsız diyelim ya da istenmeyen olaydan bir takım dersler çıkarması, revizyon, yenilenme çalışmalarının biraz daha üzerine düşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bu olaylar üzerine ESKİ'den istifası istendi. Bunu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Şimdi istifa müessesesi ne yazık ki Türkiye'de çok fazla işlemiyor. Ancak işte partide yönetim kurulusunuz, üyesisinizdir. Belli bir makam ve mevki konumunda olanlar bu işe çok sıcak bakmıyorlar. Şimdi ben nasıl bir hüküm, görüş belirtirsem belirteyim bir anlamı olmayacak. Evet, bu talep edilir, istifa etmesi gerektiği söylenir, dile getirilir, talep edilir. İstifa da tek taraflı bir kurum olduğu için, müessese olduğu için karşı tarafta buna ona göre karar vermesi gerekir diyeyim.